Merhaba arkadaşlar. Bugün OBS üzerinden en iyi kayıt ayarlarını göstereceğim. Videoyu geçmeden önce videoya like, yorum atıp ve kanala abone olursanız beni sevindirirsiniz. Hadi videoya geçelim. Hemen buradan ayarlara giriyoruz. Buradan ilk kısım olarak video tıklıyoruz. Arkadaşlar, temel ve çıkış boyutlandırılmışı 1920'ye 1080 yapıyoruz. Eğer 2K video çekecekseniz zaten buradan tıklayıp onun üzerinden ayarlayabilirsiniz. Ortak FPS değeri ise eğer bir oyun videosu çekiyorsanız 60 FPS yapmanız daha mantıklı, hem akıcı gözüküyor. Eğer oyun videosu değil de böyle anlatım olsun vesaire filan öyle bir video çekiyorsunuz, 30 FPS yapmanız sizin için daha mantıklı. Hemen çıkışa basalım. Buradan kayıta gelelim. Buradan arkadaşlar kayıt biçimini MKV yapıyoruz. Neden? Olası bir OBS çökmesinde kaydımızı kaydetsin. Kaydettikten sonra örnek veriyorum işte Premiere'de herhalde yanlış hatırlamıyorsam MKV kullanılamıyordu diye biliyorum. Kayıtları remix et dedikten sonra buradaki yere tıklayıp buradan kaydı alabiliyoruz. Aç dedik. Remix et dedik. Hemen zaten MP4'e çevirdi bize. Tekrar ayarlara girelim. Evet, kayda geldik. Burada arkadaşlar ekran kartınız iyi ise H264 seçebilirsiniz video kodlayıcını. Ses kodlayıcısı FFmpeg AAC. Ses parçası, şimdi örnek veriyorum. Hemen girelim Mic AUX'a. Gelişmiş ses özellikleri. Buradan gördüğünüz gibi böyle de yapıp ayarlayabilirim. İkisini de yapabilirim. Fark etmiyor. Ben sadece zaten aynı kullandığım için sadece bir seçili. Çıkışı yeniden boyutlandırma devre dışı. Özel mux ayar yok. Otomatik dosya bölme yok. Oran kontrolü. Bunu arkadaşlar sabit QP yapıyoruz. Sabit QP 16 ile 22 arası olması daha iyi. Ne kadar aşağı inersiniz yani 14, 13, 12, 11 video kaliteniz daha artacak. Ama önerim 16 ile 18 arası. YouTube videoları için önerilen anahtar kare aralığı 2'dir arkadaşlar. Yani bu sıfırdır. Bunu 2 yapacaksınız. P7, P6 eğer 3050 ve üzeri bir ekran kartınız varsa ön ayarı P6 ya da P7 yapabilirsiniz. Ayarlama yüksek kalite, çoklu geçiş modu tam çözünürlük, profil high, ileri bakma kapalı, uyarılımlı kuantizasyon açık, B kareleri 2, özel çözü ayarları da 0 yapın arkadaşlar. Ayarlarımız bu kadar. Sesi de gelip buradan 192 yapabilirsiniz. İsterseniz 320 idi herhalde yanlış hatırlamıyorsam en sondaki. Onu da yapabilirsiniz ama çok bir fark olacağını düşünmüyorum. Yani hissedemezsiniz çok büyük bir fark olduğunu. Kayıt ayarlarımız böyleydi. Umarım işinize yarar. Görüşmek üzere.